Samet oğlum oradan 10 lira kap gel. Müşterinin para üstüne vereceğiz.
Tamamdır abim. Al abim benim.
Tamam git şimdi, siktir git.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RoCitizens yani gerçek hayat oynuyoruz. Yanımda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş bulduk.
Gençler bugün marketçilik yapacağız. Sonra böyle nasıl diyeyim?
Polisçiliğe de gireceğiz belki yani. Polis olabiliriz.
Aynen olabiliriz.
Az önce burada soygun yaptı.
Gençler.
Soygun oldu. Orada da kayıtta değildik o arkadaşlar.
Aa bak yine oluyor, yine oluyor.
Yine
Baba parayı verdi, parayı verdi. Parayı verdi.
aslında iyi para var ha. Gidip biz de mi olsak acaba?
Kanka nereden silah alacağız ki?
Bilmiyorum ki.
Aa yine geldi ya.
Acaba
Ulan cenabet bir markette miyiz arkadaşlar?
<laughs> çık çık. Çık şu marketten çık. Adam gireni öldürürüz artık.
Kapat kapıyı da. Ha? Gel kanka biz işimizi yapalım ya, gel.
Tamamdır abi.
Dur başlamamışım. Start.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Direkt birim direkt.
Prim. Sırf prim.
<laughs> Bir dakika.
Gençler bu arada yapanın yani ellerine sağlık. Çok güzel olmuş, nasıl diyeyim.
Abi ben hiç oynayamıyorum.
Marketten şuradan geçirirler ya. Onun adamlar sesine bile yapmış. Dinleyin şimdi, bir tane daha gelirse gelmedi. Allah kahretsin.
<laughs>
Bakın şimdi dinleyin gençler. Sessiz ol Samet. Gençler duymuşsunuzdur.
Ben duymadım.
Tamam sen duyma zaten, sana gerek yok.
Ayıpsın. Bir müşteriye bakınca kaç para veriyor?
Dur test edeceğim. 35 liradan 50 lira oldu. Kardeş 15 lira veriyor, ben işi bırakıyorum. Terbiyesizlik, ahlaksızlık var burada. Gel arabamla gidek.
Kaldır kanka. Koy arabayı.
Aa bak şuradan yapıyoruz galiba. Ellerimizi buradan kaldırıyoruz. Bak kafamı sallıyorum.
Arkadaşlar şu an çok rahat.
Shake, wave, sallama, clap, look, gülüyor, cry.
Kafamı salladım. Şark dedim. Kafamı salladım ya.
Bak zıplıyor, down,
Kardeşim elimi sallıyor sana.
swap, trip, trip, sleep. Oh!
Yok.
Ne güzel zıplıyorum vallahi ya. Gençler hemen çürük çatlak arabamızı çağıralım.
Ah yine hırsızlık oluyor. Yine hırsızlık oluyor. Baba.
Boş ver boş ver, ayrıldık biz işten. Spawn unlocker go to.
Oo taklaya bak, taklaya bak, babana bak.
Adamlardaki arabalara bak. Lamborghini şekli. Bizdeki arabaya bak abi. Kapı yok. Kapıyı çalmışlar.
<laughs>
Bakın gençler kapıyı sökmüşler. Çalmışlar. 10 lira dahi etmez ama.
O parayı ben bu arabayı bir kere satayım dedim, kaç para etti biliyor musun?
Kaç para?
0.
Yani oyunun verdiği araba olduğu için. Burayı bir de düzenlemişler buraya. Abi dur bakayım, şu paketi gördüm ama girmedim hiç.
Pant. O ne be?
Ver bakayım, bize göredir belki. Kanka açık değil.
Niye açık değilsin? Niye açık değilsin? Öldüreceğim onu.
Aa bak buradan alıyoruz.
Ne?
Bak parayla buradan alıyoruz.
Kaç para?
Bak buradan. Bak bomba bomba C4 M4.
Tam anladım, çattım.
Aa bak roberlik de yapabiliyorum.
F'ye bastım, nasıl alacağım?
Bak hackerlık yapıyoruz burada. Dur rober alayım bakayım. Yok olmayacağım.
Ben çalışıyorum.
F diyor.
Kanka çaktırma, silah kaptım be abi.
Shoot diyor.
Kanka şu anda soyguna gidiyorum.
Silah aldın mı?
Evet.
Nasıl aldın?
Sağ iş bana bırak.
Nereden aldın ya?
<laughs> Para vermedim. İşe katıldım. Sonra işten daha çıkmadım, markete girdim. Nasıl soygunluk yapacağım şimdi ben?
Ha bana da geldi. Hadi güle.
Kanka yaptım. Yapıyorum şu anda. Soygunluk yapıyorum.
Kanka ben de şeyden...
Yapıyorum şu anda.
Ha zaten bizi heist yapalım diye öyle gönderiyorlar. Bizim görevimiz zaten hırsızlık yapmak kanka.
Kanka ben şu anda adamın elleri kaldırmış ama para nerede? Sen vermiyorsun hadi.
Kaldır elleri, kaldır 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 kaldır.
Kaldır elleri, kaldır. Silah. Tak. Tak. İn, çıkar lan paraları.
Tamam bak veriyor paraları, veriyor, ben yap.
Bana veriyor, bana verecek, bana verecek, bana verecek.
Benim hakkım kardeşim paralar.
Benim ekkim bana oğlum, ben silah bastım. <laughs>
Ver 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 ver, ver. Ben aldım.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Az.
104 lira.
Bekle, ben yine de soyacağım.
Koş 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 bak. Koş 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 koş.
Hadi.
E'ye bas.
Diyor ki kanka 49 saniye beklemelisin diyor.
Ha 49 saniye sonra tekrar yapabiliyoruz soygunu. Ben yaptım ya.
Aynen bekle.
Başka yerlere de gidebiliriz. Tek market yok gibi.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Polisi soyalım mı?
Oha kardeşim. Sonra da bizi tutuklasınlar.
<laughs> Ama mantıklı biraz.
Çok mantıklısın ya.
Arkadaşlar bu arada videoda bayağı rahat olabiliriz. Yani rahat konuşuyoruz.
Aa bak kanka buradan şeyler alabiliyoruz. Bankayı falan da soyacağız ileride. Bak yaptığımız hırsızlıkla bu adamdan bir şeyler alıyoruz.
Kaan dur.
104 lootum var benim. Ben şimdi çözdüm olayı.
Kaan bekle. Ben
C4 alacağım abi ben 500 lira.
bu adamı soyuyorum. Soydum. Silah çıkar lan paraları. Çıkar çıkar paraları.
Dur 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 dur, ben şuraya soyuyorum. Kaldır elleri, kaldır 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 elleri, kaldır.
Ben benzinciyi soydum. Benzinciyi soyuyorum.
Kaldır kaldır kaldır.
Ver paraları ver. Ha 116. Loot. İyidir. Midir iyidir.
Ben hamburgerci kanka. Hamburgerciyi soyacağım. <laughs> Ben de her şey.
Kanka arabacıya gittik. Adam hala araba satmak derdinde ya.
Silah çektim hadi. Hamburgerci soyulmuyor. Bunu da öğrenmiş oldum.
Kanka ben hamburger değil de şurada. Dur bakayım.
Kanka ben sinemayı soyacağım.
Kaldır ellerini, kaldır. Aynen ben de oradayım.
Kaldır.
Kaldır ellerini kanka gel.
Kaldır lan.
Yürü yürü yürü.
Kanka bende 100 168 loot var. Ha, çık lan. Her neyse, her neyse gel. Olmuyor zaten. Kanka şu anda polisler bizi yakalıyor, bunu biliyorsun değil mi?
Kanka zaten yakalama peşindeler de.
Ben buradan çıktım. Başka bir yere gidiyorum, süpermarketi soyacağım.
Abi.
Kanka burada benim ev işareti var. Eve mi gitmem lazım?
Hayır kanka yok öyle.
Kanka ben nereye soyuyorum? Arabacıyı soyuyorum.
Kanka soyulmuyor, kaç kere denedim. Süpermarketi soyacağım abi ya.
Bekle kanka, ben soyacağım.
Hayır ben geldim. Kaldır ellerini, kaldır kaldır. 65 saniye beklemelisin diyor.
Bastın mı?
Oo Ferrari alırım bir daha.
Ama binemiyorum.
Binemiyorum ya. Dırırım. Ben kanka diskoyu soyacağım. Soyabiliyor musun?
<laughs> Yok soymuyor.
Kaldır elleri, kaldır kaldır kaldır. Adam hala içeri müşteri sokmak geldi.
Bazı kişiler çalışıyor, biz hala burada soygunluk yapıyoruz.
Kaldır elleri, kaldır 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 kaldır.
Biz güzel bir vatandaşız. O yüzden soygunluk yapıyoruz.
28 saniye.
26.
Kaldır elleri. Kaldır müşteriyi. Kaldır elleri, kaldır kaldır.
Müşteriyi soyamıyorsun kanka.
Kanka müşteriyi soyabilsek. 11 saniye.
Kanka ben alayım. Bak ne olur bak, sen burayı soydun bir kere. 3.
Ver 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 ver.
Ver ver çocuğum ver.
Dur bana veriyor. <laughs> 75 lira var.
Bana veriyor, bana veriyor. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Şu anda basıyorum şu anda. Tüm hız basıyorum.
Makroya basıyorum ben.
Ben de.
Ben aldım, ben aldım. 10, 10, 24 lira geldi.
Oğlum ben parayı göremedim lan. <laughs> Evet, bende de loot yazıyor 168 lira.
Bulut yazıyor mu altta sende? Oha ne ara kaptın lan?
Sende kaç para?
130 var. Oğlum nerelere soy? Benzinciyi soyacağım.
Birinciyi ben soydum.
Bir daha söyle.
Söylüyor mu? Söylüyor aynen. Ne diyor? Çıkar paraları, çıkar çıkar çıkar, bana verecek. Bana verecek. Ben şu an
Siktir git lan, deminkini zaten sen aldın.
Hadi be hadi lan oradan, ben almadım. Şu anda makroyu fırladım. Aldım. Yes.
Siktir git Samet ya.
<laughs>
Ya piç ya. Oğlum biz videoda olduğumuzu unuttuk ya. Piç ya. Gençler nasıl oynadığımızı da gördünüz yani. Videoda olduğumuzu ben videoyu unutmuştum.
Normalde de böyle oynuyorsun. Ben şu an unutmuştum abi diye.
Ben de unutmuştum. Gençler hazır çıkmışken videoyu bitireyim. Benden bu kadar.
Kan gel kopalım.
Samet'in kanalına abone olmayın.
Ayıpsın, ayıpsın ki.
Aşağıdan benim kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Benim
Bay bay.
kanalıma abone olun. Benim kanalıma abone olun.